Sağlık, Emek ve Meslek Örgütleri olarak salgının başından beri bir yandan toplum sağlığı için salgından en az zarar görme ve gerekli tüm tedbirlerin uygulanması mücadelesini verirken bir yandan da kendi sağlığımız, haklarımız ve emeğimiz için mücadele ediyoruz. Sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin uzun yıllar boyunca yaşadığı sorunlar Covid on dokuz pandemisiyle birlikte katlanarak arttı. Pandemi yönetimi nedeniyle üç Mart iki bin yirmi bir itibariyle fiilen çalışma yaşamında olan üç yüz yetmiş bir sağlık ve sosyal hizmet emekçisi yaşamını kaybetmiş ve yüz binlercesi de hastalanmıştır. Bizler yaşamak için, yaşatmak için yaşamak istiyoruz diye haykırdık, çığlıklar attık. Sesimizi duymak istemediler. Her gün üçer beşer ölmeye başladık, bizleri görmezden geldiler. İş yerleri önünde, servislerde, Sağlık Bakanlığı önünde haykırdık, bizleri duymadılar. Pandeminin başlarında alkışlanan biz sağlık ve sosyal hizmet emekçileri, vergi yükünün enflasyon oranlarının altında ezildik ve ezildikçe yoksullaştık. Pandemi koşullarında izinsiz, dinlenmeksizin virüs yüküyle mücadele ederken tükeniyor ve her gün ölüyoruz. İnsanca yaşayacak, meslek riskimizi karşılayacak, yoksulluk sınırının üzerinde temel ücret diye isyan edip çığlık attıkça performans ve ek ödemeler bize lütuf olarak sunuldu. Değerli basın emekçileri, performans ve ek ödemeler mevcut iktidar tarafından sağlığın özelleştirilmesi ve sağlık emekçilerinin güvencesizleştirilmesi için zaten ortaya çıkarılmıştı. Bizler o zamandan beri Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak sağlıkta performans ölüm demektir diye haykırdık ve haykırmaya devam ediyoruz. İlk başta sanki sağlık emekçilerine daha fazla ödeme yapılıyormuş gibi gösterilen bu düzenleme ile sağlık emekçilerinin esas maaşı kuşa çevrildi. Emeğimiz pula döndürüldü. Ve bu süreçte sağlık emekçileri kendi maaşlarının eridiğini gözleriyle görürken performans, ek ödeme gibi e, ek ödemelerle susturulmaya çalışıldı. Aynı sürecin esas amacı e, hastaları müşteri olarak gören bir sistemi yerleştirmekti. Çünkü bu performans ve ek ödemeler hastanelerin kazancına göre verilecek ödemelerdi. Bizler en baştan beri bunu derken hastaların müşteri olarak görülmemesi için e, bu sisteme karşı çıkmıştık. Şimdi de gördüğümüz sistemde, pandemide sağlık emekçileri ek ödemeleri alamaz hale geldiler. Bunun sebebi de aslında pandemiden dolayı azaltılmış olan sağlığa, e, sağlık hizmetinin ulaşımıydı. Bizler Sağlık Bakanlığı'ndan on dört Mart iki bin yirmi bir için acil taleplerimizi dile getiriyoruz ve dile getirmeye devam edeceğiz.
Covid on dokuz meslek hastalığıdır. Önerdiğimiz yasa tasarısı kabul edilsin. Toplumsal sağlık için güçlü ve etkin birinci basamak sağlık örgütlenmesi sağlansın. Şiddetsiz bir sağlık ortamında çalışabilmek için yeni ve etkili sağlıkta şiddet yasası çıkarılsın, mobbing ve baskılar son bulsun. Emekliliğimize de yansıyacak temel ücret ile ekonomik ve özlük haklarımız iyileştirilsin. Performans ek ödeme değil, yoksulluk sınırı üzerinde emekliliğe yansıyan temel ücret verilsin. üç bin altı yüz yedi bin iki yüz ek göstergeler sağlansın. Fiili hizmet zammı sağlansın. O E C D ortalamasında kadrolu güvenceli personel istihdamı sağlansın. Haklarında kesinlenmiş, kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan ihraç sağlık ve sosyal hizmet emekçileri derhal göreve başlatılsın. Sağlık hizmetleri ağır ve tehlikeli işler kapsamında olduğundan fiili hizmet süresi yani yıpranma payı yıllık doksan gün üzerinden tam olarak ödenmeli ve sağlık hizmetlerinde çalışan tüm emekçilere ayrımsız uygulanmalıdır.